Merhabalar arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda e, kuzenimle beraber arkadaşlar Brookhaven videosu çekeceğiz arkadaşlar Roblox'ta. E, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirim çanını açabilirsiniz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim.
Başla.
Ay, hmm, bakayım saat kaç ya? Ay, sabah olmuş. Yağmur'u uyandırayım, okula geç kalmayalım. Yağmur, Yağmur.
Ay efendim.
Ne yapıyorsun? Hadi kalk, okula gideceğiz ya.
Tamam.
Perdeleri aç. Ben açamıyorum.
Açayım.
Boyum yetişmiyor.
Ay ne güzel güneş ışığı girdi.
Evet.
Hadi ben üstümü giyiyorum.
Tamam. Ben de sen o zaman o odada giyin, ben de bu odada giyeyim. Ay işte üstümü de giydim, maskemi de taktım. Tamam. Yağmur acaba hazır mı?
Ay. Ay.
Yağmur, ha tam hazırmış.
Hadi gel kahvaltı yapalım.
Maskeni taktın mı? Biz niye maskemizi taktık?
Taktım taktım.
Kahvaltı yapacak. Neyse okulda yeriz. Gel kafeteryada. Sekiz olmuş, geç kalacağız. Aa düştüm. Ühü ühü ühü.
Dur kaldırayım seni. Ay yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Hadi.
Al şemsiye al.
Arabam nerede? Ha.
Sana şemsiye
Araba yok gerçi, araba. Hah, alayım şemsiyeyi şöyle. Teşekkür ederim.
rica ederim. O zaman gidelim.
Gel koşalım.
Ay koş.
Koş koş. Sokağın sonundan aşağı ineceğiz.
Aynen buradan aşağı inmemiz gerekiyor.
Hayır, sokağın sonundan aşağı ineceğiz. Direkt okula gidiyoruz ya.
Ha, doğru.
Öf, neyse koşalım.
Hadi gel hızlı koş.
Hadi ben hızlı koşmaya çalışıyorum.
Ay.
Yoruldum.
Aynen. İyi ki okul biraz yakında ya.
Aynen. Biz niye otobüse binmedik? Servise.
Ama otobüse geç kaldık.
Ama yakın yani.
Ders.
Hayır, on olacak. Ders başlayacak.
Koş.
Koş. Aa, on saniye.
Gel gel çabuk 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 çabuk.
Aa! Şu an çok kötü. Girdim, girdim.
Gel, nereye gidiyorsun?
Geldim, tamam, tamam. Derse girmeliyiz. Derse girmeliyiz.
Matematikler.
Ee, evet çocuklar, bugünkü e, dersimizde matematik işleyeceğiz. Matematik kitaplarınız yanınızda mı?
Yanımızda hocam.
Ee, tamam Yağmur yanınızda. Ee, Nefes seninki yanında mı? Yanımızda hocam. Yanımda hocam yani. Ee, tamam çocuklar. O zaman şimdi size bir soru soruyorum. Ee, bu zor bir soru. Bunu bilemeyen eksi olacak. Ee, soruyorum. beş artı beş artı beş. Ay oturdum buraya.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Evet söyle Yağmur.
Ee, on beş.
Evet, e, şimdi Nefes'in sorusuna geliyoruz. Evet Nefes, şimdi senin sorun geliyor. üç artı üç artı üç. dokuz öğretmenim. E, tamamdır. Bu dersimiz bu kadar. Teneffüse çıktınız. Ay Yağmur gel hadi yemek yiyelim.
Baş...
Hmm, ne alabiliriz ki ya buradan da? Muz alacağım ben, muz yiyeceğim.
Hmm. Ben elma yiyeceğim ya, elmayı çok
Tamam. Burada galiba ödeme yapmamız gerekiyor. Sen yap. Ya da dur ben yapayım şimdi bir saniye.
Tamam, sen yap.
Çantam o kadar dolu ki. Tamam. Şu an ödemeyi yapmaya çalışıyorum. Ah yaptım.
Tamam. Hmm, ne yapalım?
Tamam.
Teneffüsümüzü.
Muz yiyelim. Ay maskeyle nasıl yiyoruz ya. Neyse. Gel oturalım burada.
Aynen.
Öğrenci alanı.
Dur ben bunu ışıkları ne kadar güzel böyle ışıklar.
Evet. Bu dersimiz fen miydi? Evet.
Ay evet, ben de ben de.
Fen dersine gidelim bari. Ay Yağmur da gelmedi ya.
Ay Yağmur da gelmedi.
Dersin olup olmadığını öğrenemedi galiba. Bir gideyim. Nerede acaba? Bir etrafa bakayım şöyle. Kapının oralarda falan mı acaba ya? Allah Allah. Burada da değil. Nerede bu Yağmur ya? Arayayım mı?
Dıt dıt.
Alo.
Alo. Neredesin Yağmur?
Efendim.
Ben seni göremedim okulda.
Şey ben bahçeye doğru geliyorum.
Ha tamam. Hangi kapıdan geliyorsun? Ha tamam gördüm.
Ha geldim geldim geldim.
Tamam. Ee, ne oldu? Ders var mıymış?
Biliyor musun ders boşmuş, e, eve gidecek.
Aa tamam. Gel o zaman. Servis beklemeye gidelim. O zaman hadi gidelim ya, servise binelim. Buradan gidiliyor muydu?
Tamam.
Hayır. Gidiliyor.
Ben bir tane şurada kapı gördüm, oradan geldim.
Hı, tamam. Gidelim hemen. O zaman da şöyle. Koşa koşa gidelim. Hemen. Otobüs durağının or- oraya gelmiştir herhalde.
Aa, otobüs orada, gel koş.
Ha koşalım koşalım.
Otobüs durağına neden gelmiş acaba?
Ya kaçırma kaçırma, sen hemen bin. Beni beklemesini söyle şoföre.
Ee, şoför arkadaşım gelecek de bekler misin acaba?
Evet tamam beklerim. Ay bineyim ay. Merhaba şoför bey. Ee, ücretini sonra ödeyeceğiz biz. O zaman gidelim biz. Ee, tamam gidelim. Ay şöyle. Buradan değil mi sizin eviniz?
Evet evet. Zaten bizim evde ezberledin abi.
Buradaysa iyi. Aynen öyle. Ay bu ne kadar otobüsü ya.
Aynen, okul çıkışı ya.
Evet evet. Başka okullar da var tabii. Sizinki bu evet sokağın en sonuydu.
Hı hı.
Tamam. Geldik çocuklar, inebilirsiniz. Ay inelim şöyle ya.
Tamam.
Ay. Görüşürüz. Ay, görüşürüz servisçi abi. Bay bay. Ay hadi ya. Gidelim şöyle.
Hadi gel bir duş alalım. Ay.
Sen al sonra ben alırım. Ay bu bizim sınıftaki İlayda değil mi ya?
Gel.
Of, yine gelmiş buraya.
Aynen. Gelmemişti okula.
Aynen.
Geziyor.
Dolaşıyordur o yine.
Hemen perdeleri de kapatayım. Şurayı da kilitleyeyim.
Aynen maskemi çıkartayım ben de ya.
Tamam, ben hemen duşa giriyorum, haberin olsun.
Tamam. Ben de bekliyorum. Yemek yapayım.
Tamam.
Bakalım dolapta ne varmış. Pizza yiyebiliriz aslında.
Dondurma da varmış. En iyisi şöyle bir bakayım da nelerimiz varmış şurada. Ay elimi yıkayayım ya ben de şurada. Ay. Şöyle ellerimizi yıkayalım yirmi saniye boyunca bol su ve köpükle. Yoksa koronavirüs bulaşma riski artabilir. E, buzdolabının kapağını açık unutmuştum. Elektrikten tasarruf etmek için bunu kapatmalıyım. Hmm, şömineyi aç. Şömineyi Yağmur mu açtı acaba ya? Bir sesleneyim. Yağmur.
Efendim.
Şömineyi sen mi açtın?
Evet ben açtım.
Ha tamam. Ya ben de şu formaları çıkart.
Ama hiç üstümü giymeyeceğim market şuradan şurası.
Hı.
<laughs>